Selamünaleyküm, merhaba herkese. Ve yeni videomuza hoş geldiniz. Mercedes E200 şaft takozları değişecek. Bunlardan. Bir de bu. Bu takoz değişecek. Evet arkadaşlar. Şimdi buna bakım yapacağız. Yağını değiştireceğiz. Sonra yağ muşuru var bunun. O da gördüğünüz. Bu da yağ muşuru var. Gördüğünüz gibi ne kadar yağ kaçırıyor ondan. Onu da değişeceğiz. Ben bakım yapacağım. Bevli de şaft takozları değiştirecek. Müşterimiz yağ lazım diye söylemiş. Yoksa aparatımız var. Yağını oraya dökecek. Sağ ol. Bunun fişi. Kendisini açmamız lazım bir şeyle. Evet. Muşurumuzu elimize aldık. Bu da eskisi. Bu daha da yenisi.
Fiyatı 100 lira. Oturan yeri orada. İşte gösterdim size. <coughs> Böyle söktün mü cıvataları?
Ya olar her bular sökülüp şunu ayırmıyorum sen.
Onu söktün mü? Ha?
Birini söktüm de biri sökülmedi.
Biri sökülmedi. Bu tarafta söküldü.
O taraf söküldi tamam.
Evet, gördüğünüz gibi yerine taktık. Fişini de takalım. Evet. Fişini de taktık. Gözüküyor mu? O da. Bu iş tamam. Vites çubuklar. Bakın arkadaşlar, şimdi göstereyim ben size. Ne kadar boşluk var. Bunda da az bir şey var. Bunda da çok yok. En çok bunda var. Ona da parça aldık biz. Bu daha. Şimdi de onu da değiştireceğiz. Egzosu biraz indireceğiz. Yoksa şafta ulaşamıyoruz. Bunu çıkartacağız. Burada büyük kopuk zaten. Bu var. Bu çıkık zaten, onu da söktün ha.
Bakın arkadaşlar, motor takozu da kopmuş bunun artık. Ne oldu yine? Yine.
Açalım.
Bu da ne kadar eskilmiş, patlamış her taraf artık. Mercedes fabrikada orijinal.
Yenisi ne var?
Yenisi. Da. 350 tanesi.
Önü fark eder mi?
Yok. Arkasındakini çıkar. Daha da arkası. <clears throat> Her zaman bu ortaya da bakın. Buraya bozuyor burasını. Ondan sonra çok kötü. Balans veriyor. Bu tarafı da bakın. Bu taraf da güzel. Hiçbir şey yok.
Bu da böyle kelepçe var. Bunu da söktük. Buraya yenisini taktık. Burasını da yerine taktık.
Bu da tamam. Evet. Şaft askısını da yerine taktık. Şimdi ne kaldı? Egzoz mu kaldı bizde? Gel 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 gel. Gel. Tamam mı? Bu kopmuş. Önceden. Buraya da cırt kelepçe yapacağız şimdilik. Sahibi alana kadar. Parçayı burasını taktık mı? Burasını da taktık. Şimdi ne kaldı bunda? Burada bir lastik var. Onu da taktık. Burada da iki civata. Şimdi kalmış. Onu da taksak. Evet arkadaşlar. Altını bunları da taktık. Komple bitirdik. Bunlar sıfır işte. Şimdi bakım yapacağız. Yağ filtresi bunun burada. Bu şekilde buna ulaşacağız. Bir kablo kopardık.
Evet, yağ iyice süzüldü. Tapasını kapatıyoruz. O taraf. Tamam, indir. Evet. Contasını çıkarttık. Evet, bunu temizledik. Yağ filtresi. Bu fiyatı 55 lira. Samet abi sen istedin bakım. Bakım çek dedin video. Bu da abi bakım işte. Evet, bu da hazır bizde. Al böyle. Bundan filtremizi açıyoruz. Şimdi hava filtresine filtremiz bu. Yine filtre al.
Motor deliği kapatıp üfletmemiz lazım ki gözükmüyor biraz. Deliği kapatmamız lazım ki üfleyince tozun motorun içine gitmesin diye. Bu da yenisi filtresi, bu da eski. Ya bu da Castrol 1040, fiyatı 150. 6 litre yağ alacak. Kapasını kapattın değil mi? Evet. Ha! Korkma. Ha? Hiç korkma. Bu da gördüğünüz gibi tam buraya getirmiyoruz. Normalde buraya bırakıyoruz. Şimdi çalıştıracağız. Ondan sonra yine bakacağız.
Evet arkadaşlar, biraz çalışsın. Ondan sonra yağı kontrol edeceğiz. Ondan sonra bitireceğiz. Gazın kablosu kopuk kablo, yeniden kaynak yaptık. Arabayı çalıştırdık, stop ettik. Yağ kontrolü gene yaptık. Evet. Gaz kablosunu da kaynattık. Şimdi arkadaşlar bu arabanın işi bitti. Bir test yapacağız. Ondan sonra teslim edeceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize abone olmayı unutmayın.